Ayağını yorganına göre uzatman gerekiyor Özlem. Seçtiği botlar için yüz elli lira ödeyen yarışmacımız alışverişine devam ederken biz de aynı mağazada denk gelen Elisa ve Esra'nın yanına ışınlanıyoruz.
Sen nereye gidiyorsun Esra'cığım?
Ben bugün İstanbul'dayım. İç Anadolu bölgesini temsilen bir ceket giyiniyorum. Sen de Mardin'e mi gidiyorsun?
Ben de Mardin'e gidiyorum. Tam ayakkabı bakayım dedim de ikimiz de aynı yerden ayakkabı bakıyoruz. Ben senden önce bir otuz altısını bulayım da.
Ben Elisa'ya Mardin'le alakalı birkaç tavsiye vereyim. Daha önce gittin mi?
Sen mi bana tavsiye vereceksin canım?
Canım ben hem oralıyım hem de bütün doğuyu gezdim.
Sen Mardinli miydin?
Tecrübe sahibiyim. Evet Mardinliyim. Hem de hem de bütün doğuyu gezdim tecrübeli biri olarak.
He, o zaman verebilirsin. Alıyorum.
Şimdi kesinlikle bir stiletto giyemezsin. Ee, eğer giyineceksen bence yanlış tercih yaparsın.
Bugün, bugün yemeğe git diyor. Bugün konseptimi anlatmamı <laughs> ister miydin Esra?
Neyse konseptini dinlemek istemiyorum ama araştırdığını düşünüyorum Elisa'nın.
Evet.
Elisa konseptinin şivesine bile çalışmış durumda.
Hele kardeş bir bak ki sen bu ayakkabılar ne kadardır? Yapsana ablana bir güzellik. Elisa sen ne yapıyorsun burada? Bu ne kılık kıyafet? Görmüyor musun pespembe giymiş böyle.
Senin o geçen gün giydiğin kırmızı şey neydi? Gözlerimizi yaktı Esra.
Sen üstündeki pembeye bak ilk önce.
Ne kadar yakışıklı bak jüriler bunlara kaç puan verdi?
Sen benim şalvarım olamazsın. Haydi şalvarım olamazsın.
Haydi bu jüriler kaç puan verdi?
Mardinlilerin böyle konuştuğuna emin miyiz hanımlar? Yoksa siz şov peşinde misiniz acaba?
Ben gidiyorum.
Bu kız bari bizi rezil edir. Burada alın bunu götürün buradan.
Bence sen Mardinli olarak podyumda bu Mardin konuşmalarımızı devam edelim. Gülşah Saraçoğlu'na buradan sesleniyorum. İkimizi bir düelloya alsın ve biz bir kapışalım. Olur mu Esra'cığım?
Haydi Elisa'cığım.
Biz çok misafirperver insanlarıyızdır. Mardin'in güzel kızı seni.
Hadi hadi Elisa'cığım hadi aldıysan hadi sen bir git de ben de bırak işime gücüme bakayım.
Sohbetinize diyecek yok ama süren azalıyor Esra.
O zaman ben e, kasaya gidiyorum. Kasada görüşelim.
Sen kasaya giderken biz de Ayça'nın yanında alıyoruz soluğu. Ayça, yöresel şıklık konsepti için nasıl bir aksesuar almayı planlıyorsun?
Efendim ses. Zaten kemerim şıkır şıkır olduğu için bir tane küpe alacağım sadece.
Seçimini yaptıktan sonra kasada görüşelim o halde.
Bay bay.
Aksesuarlarına ne kadar ödüyorsun Ayça?
Ne kadar ablacığım? Tamam, hemen ödüyorum. Bir tane fiş de alırsam ben.
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Hemen fişimi alıyoruz ve çantacıya gidelim.
Sen çantanı seçene kadar biz de Esra'nın yanına ışınlanıyoruz.
Ayakkabıma karar verdim. Fiyatı ne kadardı beyefendi? Biraz indirim yapın lütfen. Rica etsem. iki yüz yaptı. Çok teşekkür ederim. Hemen alıyorum ben.
Denemeden mi alacaksın?
Evet otuz altı numara benim numaram. Burada vakit kaybetmek istemiyorum çünkü daha çanta ve takımı almadım.
Şimdi nereye gidiyorsun peki?
Buradan hemen çantacıya gideceğim. Çantamı alacağım ve takımı alacağım. Alışverişimi bitireceğim. Kolay gelsin beyefendi. Hoşça kalın. Hadi gel sen de.
Acele etsen iyi olur. Biz de Elisa'nın denediği ayakkabıyı inceliyoruz.
Esra'yı göndermişim. Şimdi ayakkabılarımı denemişim. Bir bak bakalım dış ses ayakkabılarım nasıldır?
Güzel görünüyor ama biraz büyük sanki.
otuz beşi yok mudur abi? otuz beşi yokmuş. O zaman ben bunların otuz altısından bir tanesine karar vereyim ve biz kasada görüşelim dış ses.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde Elisa.
Seçtiği ayakkabılar için iki yüz lira ödeyen Elisa alışverişine devam ederken biz de Hülya'nın yanına ışınlanıyoruz. Hülya, bu yüzünün haline böyle.
Ailevi bir durumumdan dolayı çok acil İzmir'e gitmem gerekiyor şu anda dış ses. Bir haber aldım. Alışverişi bırakıyorum. Özür dilerim.
Senin adına çok üzgünüz Hülya. İyisin değil mi şu an?
İyi olacağım inşallah. Gitmem lazım şu an sadece.
Senden iyi haberler bekliyoruz Hülya. Biz de diğer kızlarımızın yanına gidiyoruz. Çizme mi tercih edeceksin Aleyna?
Evet dış ses.
Fiyatı ne kadarmış bunların?
Bu ayakkabının fiyatı üç yüz T L. Şimdi ben bu ayakkabımı alıyorum. Seninle kasada görüşelim. Bay bay.
Seçtiği çizmeler için doya doya modaya özel indirim alan Aleyna toplamda yüz yirmi lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Yöresel şıklık konsepti için Kadıköy'deki alışverişimiz tüm hızıyla devam ederken bu kez Elisa'nın yanındayız. Neler seçtin Elisa?
Şöyle birkaç tane takı beğendim.
Başka bir şey alacak mısın?
Başka bir şey, e, çanta bakacağım. Çantama da alayım hatta. Bu ayakkabımla uyuyor muydu?
Sadece beş dakika süren kaldı bu arada.
Kasada görüşelim mi?
Biz seni kasada bekliyoruz o halde. Elisa seçtiği parçalar için dört yüz lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor. Alışverişin bitti değil mi?
Bitti alışverişim. Şimdi hemen geçebiliriz kızların yanına.
Sen toplanma noktasına giderken biz de diğer kızların ne durumda olduklarına bakalım. Alışverişin ne durumda Ayça?
Çanta alacağım ama sadece yetmiş beş T L'm var. Hiç mi yani, nasıl kalmadı?
Bütçen yetmediği gibi süren de bitti maalesef.
Şu an çok üzgünüm. Çünkü yani bugün jüriden tam puan alacağımı düşünüyordum. Ama bir aksilik bence bu. Bilmiyorum, tüm aksilikler beni buluyor galiba bu hafta.
Jüri bu duruma nasıl bir tepki verir sence?
Çantam evet yok ama jüri bence kombinime bayılacağı için çantamı da görmezden gelebilir diye düşünüyorum.
Ayça toplanma noktasına giderken biz de bu arada Özlem'in seçtiği aksesuarlara bakalım.
Para küpe bakıyorum. Bizim orada samanyolu ve e, para küpüler çok modadır. Bu hem samanyolu hem para küpe. Ama belki ucundakileri çıkartıp sadece samanyolu olarak kullanabilirim.
Sen kararını ver, sonra da kasada görüşelim.
Görüşelim.
Özlem küpelerine kırk beş lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor. Şimdi nereye gidiyorsun?
Hiç sevmediğimiz yere gidiyoruz. Kızların yanına.
Özlem'i toplanma noktasına gönderirken biz de Aleyna'nın yanında alıyoruz soluğu.
Hoş buldum ablacığım. Nasılsın? Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Hemen süet çanta verir misin? Süet istiyorum. Evet evet, o tarz bir bakayım.
Neden süet çanta istiyorsun Aleyna?
Yani çünkü şimdi bugün çizmem süet, şapkam süet, yeleğim süet. Onu şimdi deriyle karıştırmak istemiyorum. Galiba bu çantayı alıyorum. Abla yüz liraya alıyorum.
Tamam. Olur olur canım.
Kendi fiyatımı kendim belirliyorum.
Tamam.
Böyle bir şey olamaz ya gerçekten. Şöyle yüz T L. Ay çok teşekkür ederim ablacığım. Çok sağ olun.
Eksik parçan kaldı mı?
Bir aksesuar alacağım ve sonrasında alışverişimi tamamlayacağım siz.
Hadi acele et o zaman.
Kadıköy'deki iki saatlik alışveriş süremizin sonuna yaklaşırken Eda'nın yanındayız. Gözlük üstüne gözlük mü deniyorsun?
Evet, hangisini alayım karar veremedim. İkisini de alacağım galiba.
Karar versen iyi olur. otuz saniyen kaldı.
O zaman alıyorum, gidiyorum.
Hangisini alıyorsun peki?
Karar veremedik. İki gözlük aldık. Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında yapacak vaktim yok. O yüzden alıp çıkacağım. Ne kadar? Şöyle vereyim lütfen. doksan altı olur mu? Ya da doksan beş. Ben öyle pırçık paraları sevmiyorum. Aa ne tatlı. doksan olur dedi.
Alışverişini bitirdin mi Eda?
Bitirdik.
Hadi toplanma noktasına o zaman. Biz de bu arada diğer kızlarımızın alışverişi ne durumdaymış onlara bakalım.
Hemen takıcıya geldik. Ben şöyle bir gözlük beğendim. Bir de şöyle bir küpe beğendim. Minik, güzel, sade. Bir de bir çanta beğendim. Takılarımı da aldım, seçtim. Kasaya gideceğim. Sen de hemen kasaya gel. Ödememizi yapalım. Ne kadar dakikam var?
İki dakika süren var.
Son dakikalarım, hemen ödememi yapıp alışverişimi bitireceğim. Hadi kasaya. Alışverişim bitti ve ben ne yapıyorum biliyor musun? Buluşma noktasına gidiyorum. Sen de oraya gel. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Biz de hemen Aleyna'nın yanına koşuyoruz.
Dış ses, böyle de gözüme bir gözlük istiyorum. Havalı ve şık olabilmek için bu gözlüğü alıyorum ve alışverişimi tamamlıyorum. Gayet keyifli ve güzel alışveriş geçti.
Hadi kasaya gidelim o zaman.
Dış ses, kasadayım ve kırk T L'de gözlüğümü ödüyorum. Alışverişimi de bitiriyorum. Ne kadar güzel alışveriş geçti bugün ya.
Bugün gün birinciliği gelir mi?
Bugün de gelsin dış ses. Nasıl olsa alışık olduğum şeyler. E arada işte diğerleri de birinci olsa sevinse falan diye üzülüyorum kızlara. Diyorum ki işte haftada ayda bir sefer gün birincisi olsunlar ki mutlu olsun garibanlar diye. Şimdi kızlarla toplanma alanına gidiyorum. Hadi sen de gel.
Sen toplanma noktasına giderken biz de Eda'nın yanındayız.
Dış ses alışverişimi bitirdim. Şimdi kızların yanına toplanma alanına gideceğim ama villada terziye uğrayacağım. Elbisemde ve bandanamda değişiklikler yapacağım.
Vakit kaybetmeden gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Yöresel şıklık konsepti için Kadıköy'deki iki saatlik alışveriş süremizin sonuna gelirken yarışmacılarımız toplanma noktasında bir araya geliyor. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti alışverişiniz?
Çok iyi.
Fark ettiyseniz bir eksikle kapatıyoruz alışverişi.
Evet, Hülya yok.
Hülya.
Hülya'nın ailevi bir mazereti olduğu için apar topar İzmir'e gitmek zorunda kaldı. Umarız bize güzel haberlerle geri dönecek. Eksik parçası olan var mı peki?
Ben.
Ayşe galiba sen bir tek konuşmaktan ibaretsin. Hep kombinlerin eksik. Yaptıkların zaten çok kötü.
Zaten her türlü offside'sın.
Ya eksik olmasa ne yazar? Parçaları birleştiremiyor ki Özlem.
Kızlara konuşacak bir şey
Aynı şeyi söyledim ben de
Daha yaptığım
burada.
zaten.
makyajı yüzüne nasıl olup olmayacağını bilmiyorum.
Ay kesmiyor, kesmiyor, konuşuyor.
Kesmiyorum. Ay çok komiksin.
Na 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 na.
Arkadaşlar tartışma kavgaya dönmeden önce kendinize gelin lütfen. Başka eksiği olan yok değil mi?
Yok.
Hayır.
Doya doya moda villasına doğru yola çıkalım o zaman.